Kurtuluş Savaşı Hazırlık Dönemi Kongreler. Havza Genelgesi yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Samsun'dan Havza'ya geçen Mustafa Kemal Paşa, mülki ve askeri makamlarla olan temaslarını buradan sürdürdü. Mustafa Kemal Paşa bu faaliyetleriyle halkı milli mücadele fikri etrafında birleştirme hareketine başlamıştır. Mustafa Kemal Paşa bu faaliyetleriyle halkı milli mücadele fikri etrafında birleştirme hareketine başlamıştır. Genelge etkisini göstermiş ve otuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Havza'da bir miting yapılarak işgallere karşı mücadele edileceğine ant içilmiştir. Ayrıca vatanın birçok yerinde mitingler düzenlenmeye başlamış ve İstanbul'a protesto telgrafları çekilmiştir. yirmi sekiz Mayıs'ta mülki ve askeri amirlerine gönderdiği bir genelge ile işgallerin protesto edilmesiyle büyük ve heyecanlı direniş mitingleri düzenlenecektir. İstanbul hükümetinin askeri ve mülki amirlerine telgraflar çekilecektir. İşgale yönelmeye çalışan büyük devletlerin yöneticilerine uyarı telgrafları çekilecektir. Bu resimde Mustafa Kemal Paşa'nın Havza Genelgesi'nden bir görüntüsüdür. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışından Amasya'ya gelişine kadar geçen süre içinde ordu komutanlarıyla temas ve bağlantı sağlanmış, millet aydınlatılarak ulusal örgütlenme fikri bütün ülkeye duyurulmaya çalışılmıştı. Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda gerçekleşmiş, milleti temsil edecek bir kurul adına yürütüleceği düşüncesi vardı. İstanbul hükümetinin ulusal kuruluşlara ait telgraflarının postanelere kabul edilmemesi yolundaki emirlerine karşılık yirmi Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihli bildiri ile bu emrin dinlenmemesini isteyen ve bu emri uygulayan memurların cezalandırılacağını bildiren Mustafa Kemal Paşa, Rauf Bey, Refet Paşa, Ali Fuat Paşa ile birlikte bir genelge hazırladı. Konya'da bulunan Ordu Müfettişi Cemal Paşa ve Kazım Paşa'nın onayı da alınarak genelge yayınlandı.
Bu durum Mustafa Kemal Paşa'nın Milli Mücadele Hareketi'ni kendi kişisel davası olmaktan çok millete mal etmeye çalıştığının göstergesidir. Amasya Genelgesi ile Türk İnkılabı'nın ihtilal sayfası başlamıştır. İstanbul Hükümeti yok sayılmıştır. Amasya Genelgesi'nin önemi ise bir. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yönteminden söz edilmiştir. iki. İlk defa ulusal egemenlik ilkesinden söz edilmiştir. üç. İstanbul Hükümeti'ne ve İtilaf Devletlerine bir karşı çıkış belgesidir. Mustafa Kemal Paşa sekiz dokuz Temmuz gecesi Harbiye Nezaretine ve padişaha çektiği telgraflarla resmi görevinden beraber askerlik mesleğinden de istifa ettiğini bildirdi. Bu gelişmeyle Mustafa Kemal'in milli mücadeleyi komutan sıfatıyla yönetme imkanı kalmamıştı. Doğu Anadolu bölgesinde Ruslarla yapılmış olan Brest-Litovsk Antlaşması'yla bütünlük sağlanmış, ancak anlaşma devletleri bu anlaşmayı tanımadıklarını belirtmişti. Ermeni işgaline karşı çıkan Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Erzurum'da bir kongre toplanmasını kararlaştırdı. Padişah tarafından görevinden alındığı halde Mustafa Kemal Paşa'nın kongre başkanlığına seçilmesi Osmanlı yönetiminin Anadolu'da otoritesini yitirdiğini göstermektedir. Erzurum Kongresi'nin önemli maddeleri şunlardır. bir. Kongrenin temel amacı kayıtsız şartsız bağımsızlığı ve ulusal egemenliği sağlamaktır. iki. Yeni bir devlet kurma düşüncesi ilk kez belirtilmiştir. üç. Vatanın sınırlarından ilk kez söz edilmiştir. Balıkesir Kongresi yirmi altı otuz bir Temmuz bin dokuz yüz on dokuz.
Reddi İlhak Cemiyeti tarafından toplanan Balıkesir Kongresi'nde Batı cephesinde Yunan ordusuna karşı mücadele eden Kuvayi Milliye Birliklerinin düzen altına alınması, malzeme ve cephane bakımından desteklenmesi, asker toplanması ve Yunanlara karşı ortak bir cephenin kurulması konuları görüşülmüştür. Kongrede alınan kararlardan sonra İngiltere, Amerika, Fransa ve İtalya'nın siyasi temsilcilerine telgraflar çekilmiş, bu telgraflarla Anadolu'nun boşaltılması ve Türk ulusunun açık halklarının kabul edilmesi istenmiştir. Böylece Doğu Anadolu ile Batı Anadolu milli kuruluşlarının birleştirilmesi de mümkün olmuştur. Balıkesir ve Alaşehir kongrelerinde alınan kararlar ve sonucunda yapılan çalışmalarla Batı cephesinin kurulması sağlanmıştır. Kongrede alınan kararlarsa şunlardır. Yunanlara karşı mücadele devam ettiği sürece seferberlik vardır. İdareyi tek elden sağlamak için merkez eyaleti kurulacaktır. Sancaklarda ve kazalarda levazım birlikleri oluşturulacaktır. Ayvalık kıyılarında başlayan Soma, Akhisar, Salihli, Nazilli kasabalarından geçen bir hat üzerinde Batı cephesi oluşturulmuştur. Kurtuluş Savaşı'nın ilk cephesi Batı cephesidir. Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz. Sivas'ta kongre yapılacağı Amasya Genelgesi'nde belirtilmişti. Bu gelişmeler karşısında İstanbul hükümeti çeşitli yollarla kongreyi engelleme faaliyetlerinde bulunuyordu. Bunun sonucunda bazı iller kongreye delege göndermekten vazgeçmişlerdi. İstanbul hükümeti kongrenin engellenmesi için Ali Galip'i görevlendirmişti. üç Eylül'de Elazığ valisi Ali Galip'e çekilen bir telgrafta kongrenin basılması ve oradakilerin tutuklanarak İstanbul'a gönderilmesi istendi. Fakat Elazığ'daki on beşinci alayın harekete geçmesi üzerine bu girişimden sonuç alınamadı. Milli Mücadele Hareketi'nin tamamen milleti ve memleketi kurtarma amacına yönelik bir hareket olduğu açıkça ortaya konulmuştur. Cumhuriyetin temeli Sivas Kongresi'nde atılmıştır.
Kongrede alınan önemli kararlar. bir. Anadolu ve Rumeli'deki bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti altında toplanmıştır. iki. Erzurum Kongre kararları onaylanmıştır. üç. Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Komutanlığı'na atanmış, böylece Kuvayi Milliye tek elden yönetilecektir. dört. Kongrede alınan kararların uygulanması için Mustafa Kemal Başkanlığı'nda bir temsil heyeti seçilmiştir. Amasya Görüşmeleri Protokolü yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal Paşa, Ali Rıza Paşa hükümeti iş başına gelince Ali Rıza Paşa'ya telgraf çekerek yeni hükümetin Erzurum ve Sivas kongrelerinde oluşan ulusal teşkilata ve amaçlarına saygılı olması halinde Kuvayi Milliyet'in yeni hükümete yardımcı olacağını bildirdi. Mustafa Kemal Paşa bu tutumuyla İstanbul hükümetini Milli Mücadele Hareketi'ne çekmek istemiştir. Mustafa Kemal yedi Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Temsilciler Kurulu adına bir bildirgi yayınlayarak millete hükümet arasında anlaşma sağlandığından resmi haberleşme yasağının kaldırıldığını bildirdi. Bu diyalogların sonucunda taraflar daha yakından anlaşılabilmek için Amasya'da bir araya gelmeyi kararlaştırdılar. Görüşmeler Bahriye, Bahriye Nazırı Deniz Bakanı Salih Paşa ile Temsilciler Kurulu Başkanı Mustafa Kemal Paşa arasında yapıldı. Temsilciler Kurulu ayrıca yeni hükümetin meclis açılıncaya kadar önemli kararlar almamasını ve Barış Konferansı'na ulusun güvenini kazanmış kişilerin gönderilmesini, İstanbul hükümetinde Temsilciler Kurulu'nun hükümet işlerine karışmamasını istiyordu. Böylece Temsilciler Kurulu ile yeni hükümet arasında karşılıklı ilişkiler kurulmuş oldu. Görüşmelerde alınan önemli kararlar. bir. Türklerin yaşadığı yerlerin düşmana bırakılmaması. iki. Manda ve himayenin reddedilmesi. üç. Temsilciler Heyeti ve Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin İstanbul hükümetince resmen tanınması. dört. Mebuslar Meclisi için seçimlerin yapılması. beş. Mebuslar seçimlerinin İstanbul dışında yapılması, İtilaf devletlerince yapılacak olan anlaşmalarda temsil heyetinin izninin alınması kararlaştırıldı. yirmi Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihli bir gazete haberinin günümüz Türkçesine uyarlanmış hali. Cumhuriyeti biz böyle kurduk.